Hepsi arkadaşlar sizi kargo aldım böyle. Paketi böyle. Hadi keselim o zaman. Evet. Ama biraz zor kesmek. Evet kesildi arkadaşlar. İçinden oha! Çok değişik şeyler çıktı. Gözlük falan çıktı.
Acaba versene. Anne.
Bakın neyi? Onu mu altına ama. Bakayım. Bir de bu biraz minik olmuş bana.
Ayarlanıyor.
Bana da
He doğru.
Bir de öbürüne bak.
versene.
E, Ege, bir de bu da gelmiş. Herhalde bu benim. Pipi kocaman olduğu için.
Ay bu da benim herhalde. Bu da benim.
Büyük olduğu için de bakayım oluyor mu? Oha. Oğlum.
Anne, ay bu, bu abi içinde ne var şimdi?
Başka bir şey yok.
Ee, anne.
Efendim annem.
Anne bu şey değil.
Aa nefes alamıyorum. Şey arkadaşlar bir şey benzedim mi?
Anne bu.
Ben, ben buna. Ben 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 bunu aldım. Ama biraz da kokuyor. Hepsize güle güle arkadaşlar.
Anne, anne.